Takva sahibi olmak hayatın her döneminde güzel. Ancak lezzeti gençlikte bir başka. Güce kuvvete, güzelliğe rağmen günahlardan sakınanların mükafatı ahiret hayatında ebedi mutluluktur. Bugünkü videomuzda bu duruma örnek olacak ibretlik bir hadiseden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde ibadet ehli son derece takva sahibi bir genç vardı. Hazreti Ömer'in hayret ve takdirle izlediği bu gencin kalbi Allah ve Resulünün sevgisiyle doluydu. Beş vakit namazlarında cemaati kaçırmaz, namazdan çıkar çıkmaz evine döner ve ihtiyar babasının hizmetini görürdü. Takva sahibi bu gencin evine giden yolu kendisine yakın oturan bir kadının kapısının önünden geçiyordu. Bu kadın her defasında gencin yoluna çıkarak çirkin tekliflerde bulunuyor fakat genç Allah korkusundan ona yanaşmıyordu. Genç adam akşam üzeri yine bir gün yatsı namazını kıldıktan sonra evine giderken kadın tekrar karşısına çıktı. Bu sefer bütün maharetini kullanarak genci kandırmayı başardı. Ancak genç adam kadının ardı sıra eve girerken birdenbire Allahu Teala Hazretlerini hatırladı ve korkuyla dilinden şu ayet döküldü. Takvaya erenler var ya, onlara şeytandan herhangi bir vesvese iliştiği zaman Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp hemen gerçeği görürler. Bu ayeti hatırlayan genç hemen ardından bayılarak düştü. Bu durumu gören kadın hizmetçisini çağırdı. Ardından genci tutarak kendi evinin önüne getirip bıraktılar. Sonra da kapıyı çalarak babasına haber verdiler. Babası dışarı çıkınca oğlunu baygın bir vaziyette kapının önünde buldu. Komşulardan birkaçı genci tutup eve taşıdılar. Uzun bir müddet baygın kalan genç kendine gelince babası "Evladım neyin var, ne oldu?" diye sordu. Oğlu ise "Bir şeyim yok" diye cevap verdi. Ancak babası "Allah aşkına söyle" deyince oğlu başından geçenleri bir bir anlattı. Babası da her şeyi dinledikten sonra hangi ayeti okumuştun diye sordu. Genç ise ayeti okudu ve tekrar kendinden geçti. Yaşanan bu durum üzerine o gece bir de baktılar ki genç vefat etmiş. Ruhunu çoktan teslim etmiş. Bunun üzerine genci yıkadılar ve gece vakti götürüp gözyaşlarıyla defnettiler. Sabah olunca olay Hazreti Ömer radıyallahu anh bildirildi. Hazreti Ömer gencin babasına gelerek başsağlığı diledi ve "Bana niye haber vermedin?" diye sordu.
Gencin babası ise ey müminlerin emiri, vakit geceydi dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer bizi onun kabrine götür dedi. Daha sonra gencin babası Hazreti Ömer ve beraberindekiler gencin kabrine geldiler. Kabristana gelinince Hazreti Ömer, ey filan kişi, Rabbim makamında durmaktan korkanlara iki cennet var dedi. Bunun üzerine kabirdeki genç ise konuşup, ya Ömer, Rabbim cennette bana onları iki defa verdi diye cevap verdi. Subhanallah, ne büyük mükafat. Rabbim hepimize böyle güzel mükafatlar nasip etsin. Peki siz yaşanmış bu hadise hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.